Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Evil Nun'daki tüm maske parçalarını bulacağız. Kanala abone olmayı ve like atmadıysanız da like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar ben geçen hafta mı denir artık ay mı denir ne? İşte ne diyorlarsa şey demiştim. Tüm maske parçalarını bulup öyle video çekeceğim demiştim. Ve tüm maske parçalarını buldum arkadaşlar. Şimdi size onların nasıl bulunduğunu göstereceğim. Başka bir telefondan buldum. Hayaletten yapacağım çünkü Evil Nun gelip bize sürekli sataşmasın. Çünkü 6 tane maske parçası var. 6 tane görev yapacağız. Bu arada arkadaşlar maske parçalarını bulup destansa kaçış yapacakmışız. Öyle bir baktım. Şimdi bu okuldan kaçmalıyım diyor. Şuraya bir gireceğiz. Buradan maske parçalarımızı bulacağız. Şuraya kapatmamız lazım yoksa evimden sürekli geliyor. Şu sensitivity'yi bir kamera hassasiyeti. Arkadaşlar bu arada grafik kalitesini en düşükte tutmamın sebebi böyle daha böyle. Böyle dedim daha yeni, o yüzden değiştiriyorum. Böyle daha hızlı oluyor. Akıcı oluyor yani. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada yeni başlamamı istediğiniz seri varsa lütfen yorumlara yazın. Mesela örnek hırsız var, en sevmediğim görevlerden birisi. Hepsini yaptığım için aralarında en sevmediğim görev bu. Neyse. Dediğim gibi şey varsa yapmamı istediğiniz seri varsa yorumlar kısmından bize yazabilirsin. Bize demişim ya, bana yazabilirsiniz. Bugün kelimelerden çok hata yaptım be. Neyse şimdi şuraya gideceğiz. Dur şuraya bir bakalım. Bir git be. Yok. Şimdi bunu aldık. Şuraya atıyoruz. Şimdi bunu buraya attık ya. Şuradaki malzemelerden bulmamız lazım. Bir tane kola almamız lazım. Bir tane şu silahı almamız lazım. Bir tane de sakız almamız lazım. Sakızın nerede olduğunu biliyorum. Sakız iki yerde oluyor arkadaşlar genelde. İki yerde olduğunu nasıl biliyorum? Şimdi arkadaşlar ben bunu yaparken sakızı bir şeyde bulmuştum. Şu arada bulmuştum. Arada değilim de göreceksiniz. Şu elektriği getireyim. İlk baştan çıktı zaten. Diğer yerlere de bakalım bir. Sarı anahtar işimize yaramaz. Yok. Elektriği bir getirelim.
Tamamdır. Şunu buraya koyduk. Şimdi şuradan atlayalım. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu yukarıdan atlama olayını şeyde denemeyin. Ben hayalet modda olduğum için ölmedim. Normalde kolay modda, normal modda ve zor modda, ayrıca tehlikeli modda direkt ölürsünüz. Yani onu denemeyin. Şimdi elektriği getirelim. Sırf buradayken şu kolalardan da bir tane alalım. Arkadaşlar normalde bunu gri bir paradan alıyorsunuz. Yani ben onu bulmaya hiç şey yapmadım. Direkt kendi paralarımdan verdim. Tamamdır, bunu buraya koyduk. Silah genelde şurada oluyor. Bakalım burada mı silah? Silah burada değil. Şurada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şimdi eğilelim. Yukarıya gidelim sakızın yanına. Yukarıya çıktık. Sakız şurada oluyor arkadaşlar genelde. Burada değilse. Tamam, sakızımız buradaymış. Arkadaşlar normalde o silah da burada oluyor. Yani ya aşağıda oluyordu ya da burada oluyordu. Başka nerede var o silah bilmiyorum. Silahı da bulduğumuzda bu işlem tamamlanacak. Yukarıya bakayım, bir levyeyi alayım. Diğer yere bir geçelim. Tabi levye varsa. Bu arada faremiz bu. Buna şey... Tövbe bismillah, korktum. Tamam. Şunu alalım. Bakalım silahımız neredeymiş. Şuraya bir gidelim, şuraya bir gideceğiz. Burada da olabiliyor. Şimdi anahtarım olsaydı şurayı açardım ama anahtarım olmadığı için erkekler tuvaletinden gideceğim. Bu arada arkadaşlar Bully diye bir oyun var. Biliyorsanız biliyorsunuzdur. O oyunun serisini yapmamı istiyorsanız aşağıya bir like bırakabilirsiniz. Ve önceden dediğim gibi kendi istediğiniz serileri de yazabilirsiniz. Ve burada şey yok. Silah yok. Şimdi şuraya bir bakalım. Şöyle, hayır. Hayır. Ha tamam. Şuraya bir bakalım. Kıyafetçi abla gelmiş. Anahtar alacağız. Silahımız nerede acaba? Bu silah bulmamız lazım. Anahtar demeti. Şunu alalım. Silah aşağıda olmuyor. Zaten aşağıda ki kapı açılmıyor.
Bu arada arkadaşlar daha destansı kaçışı öğrenmedim. Tüm maske parçalarını buldum. Yani buldum derken diğer telefondan buldum. Başka bir telefondan buldum daha doğrusu. Destansı kaçışı daha iyi yapmadım. Öğrenemedim daha doğrusu. Ama onu da öğreneceğiz. Ve uygulayacağız. Uygulayacağız. Öyle diyeyim. Ben bugün harflerde bayağı bir hata yaptım. Neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Ve abi bu silah nerede ya? Kaza tuvaletinde mi? Silah buralarda oluyor mu? Yok. Silah yok. Bakalım bir de üst tarafta bir yer daha vardı. Oraya bir bakalım. Olmazsa videoyu durduracağım ben. Öyle bulacağım. Şuraya bir çıkalım. Şuraya bir bakalım abi. Burada değil. Orada da değil. Sınıflar diyor da bir tane sınıf var zaten. Silah burada değil. Bu arada arkadaşlar burada tüm maske parçalarını bulacağız ve destansı kaçış yapacağız. Ondan sonra Evil Nun 2'ye başlayacağız. Ha, silah buradaymış. Tabanca, tamam. Bunu da koyduktan sonra onu aşağıya göndereceğiz. Yemek yeme şeysine göndereceğiz. Yemek yeme demişim ya. Normalde buraya yemek koyuyorlar ya. Şimdi startlayalım. Mekanizma paslı bir şekilde düzeltilebilir. Bunu düzeltmek için arkadaşlar iki yöntemimiz var. Ya ağır kitaplardan getirip koyacağız. Şu ağırlık şeysi şuraya gelecek. Ya da yağı bulup şurayı şey yapacağız. Ben kitabı almayı tercih ediyorum. Çünkü yağ genelde yukarıda oluyor. Zaten bazen bazen gelen kitaplar tek bir tanesi bile yetiyor. Bakalım bu yetecek mi? Yok, yetmedi. Bir tane daha kitap gerekiyor. Şimdi yukarıdan bir şey alalım. Aslında her zaman kitap gerekmiyor. Başka öğeler de kullanabiliriz. Yağ kabı da şey yarıyor. O kitaplar olmadan şey yapmaya yarıyor. Şimdi diğer bir kitabı almayayım. Bunu size göstereyim. Direkt şuraya şey yaptığımızda iniyor. Arkadaşlar bir de ben burada bir bug bulmuştum. Sürekli şöyle şöyle yapıyordum. İlerliyordum hatta. Sonra o aşağıdaki şey gelirken onun üzerine çıkıyordum. Hatta bir kere öyle olmuştu, inememiştim.
Kullanımda bu kata geri dönmesini beklemelisiniz. Tamamdır. Asansördeki eşyalar 2. Çünkü bir tane kitap koymuştuk. Şimdi şu sakız tabancasını aldık ya. Bu arada bunun içindeki sakızlar da sınırlı. Sakız bittiğinde diğer yerden biraz sakız almamız gerekiyor. Şimdi bu burada bug'a girmiş galiba. Hiç hareket etmiyor ve fare geliyor. Fare geliyor. Tüh. Vuramadık fareyi. Tekrardan gelsin. Tam şuraya geldiğinde ateş. Ah, ateş edemedim ya. Fareye ateş edemedim. Dur ama şimdi ateş edeceğim. Ha, tamamdır, ateş ettim. Maske parçamı alıyorum. Tamamdır. Şimdi aşağıya inip maske parçamı yerleştiriyorum. Ve böylece ilk maske parçamızı alıyoruz arkadaşlar. Bunu siz de videoyu durdurup uygulayabilirsiniz şimdi. Başarı tamamlandı. Bölüm hırsız fare. Şimdi okulda bir sonraki kaseyi arayabilirsin. Bu arada arkadaşlar, siz bunları uygularken şuradan bir su gidip buraya açılıyor. Bu çizimleri okuyun çünkü bunlar da şey yapıyor. Puan kazandırıyor. Videoyu durdurup bu yazdıklarını da okuyabilirsiniz. Ben okumayacağım. Daha önce okuduğum için. Şimdi kase genelde kütüphanede oluyor. Bazenleri yukarıda oluyor. Bazenleri de hiç şeyde oluyor. Başladığımız yerin oralarda oluyor. Bakalım burada mı? Değil. Başladığımız yerlerin orasında da değil. Çünkü oraya baktık. Orada yok. Yukarıda olması lazım. Fare geri gelmiş ama ağzına maske parçası yok artık. Şimdi şuraya bir gidelim. Direkt şuradan bir bakalım. Ses gelmiyor. Maske parçası sesi gelmiyor. O yerin arka tarafında da olabilir. Burada mı? Yok. O zaman bu maske parçası nerede olabilir? Bilmiyorum. Bu maske parçası demişim ya, kase. Kaseyi arıyoruz biz. Kase şurada da olabiliyor bazen. Bakalım. Yok, buralarda da değil. Bu burada da değil.
Aa, maske demişim. Kase burada. Şimdi hızlı inmeyi göstereyim. Şuraya eğiliyorsun şuradan. Tamamdır. Arkadaşlar bu maske parçalarını bulmak için bayağı bir zaman harcadım. Hatta videolar bittiğinde direkt buna geçiyordum maske parçalarını aramaya. Ve en sonunda da buldum böyle. Bakalım şimdi hangi görevi verecek. Abi şunu bir şuraya, tamamdır. Tamamdır. Şimdi ne görev verecek bakalım. Şeytan ritüeli. Tamamdır. Bu görev biraz zor olabilir. Çünkü bayağı bir şey bulmamız lazım. Öncelikle bir tane kart bulmamız lazım. O kartla bir tane makas alacağız. Sonra bir tane şeyin kafasını uçuracağız. Yok, kanatlarını alacağız. Ondan sonra bir keçi kafası almamız gerekiyor. Sonra bir tane de önlük almamız gerekiyor. Keçi kafası burada, tamam. Şu bize çok çok yardım edecek. Arkadaşlar bu keçi kafası ya burada oluyor ya da tuvaletin oralarda bir yerlerde oluyor. Şimdi şu örtü direkt buradan. Direkt bunu buraya koyun. Sonra dediğim gibi keçi kafasını alıp oraya koyacağız. Bu okulun maskotu keçi olduğu için böyle. Sonra da bir tane kart bulmamız lazım şimdi. O kartla da bir tane makas alıp şuraya keseceğiz. Sonra bunun kanatlarını alacağız. Kanatlar zaten direkt kırılıyor orada. Kart genelde şurada oluyor. Bakalım. Burada değil. Burada da değil. Şuralarda da olabiliyor kart. Bunların dışında bir yerde olduğunu görmedim hiç. Burada değil. Şurada olabilir. Burada mı? Burada da değil. Bakalım burada mı kart? Değil. Madene paralarımızı alalım mı? Aslında madene para almama gerek yok. Zaten sonsuz param var ama biz yine de alalım. Ne bu kart nerede abicim?
Bu kart olmazsa biz de tamamlayamayız görevimizi. İyi olacağım. Ben Kero Pro ve iyi olacağım. Geber. Geber. Şimdi abicim bu kart nerede olabilir? Bu arada o kartı alıp şu koridorun sonundaki bir yere koyacağız ve bunun burada ne işi var? Neyse. Bu kartı alıp burada şuralara da bir bakayım. Kart burada mı? Değil. Şu asma kilitli bizim bir maske parçası görevimizden. O kart nerededir şimdi? Oralarda değil. O kartı hep buraya açacağız. Oradaki şifreyi buraya gireceğiz. Şuradakine. Öyle de açılacak orası. Ama biz şu an bu kartı bulamadık. Ama bulacağız. Olmazsa bu görevi yaptıktan sonra videoyu bitireyim. Çünkü video çok uzamasın. Siz de sıkılırsınız. Parça parça yapayım. Kart aşağıda da olabilir abi. Ve evet, ben öyle yapayım. Bu maske parçasını da bulduktan sonra videoyu bitireyim. Toplamda kaç maske parçası bulmuş oluyoruz? 2 maske parçası. Bence uygun bir sayı. Diğer videoda da 2 tane buluruz. Ondan sonraki videoda da 2 tane buluruz. Sonra da destansı kaçış yapıp bitiririz oyunu. Ve maske parçası burada da değil. Maske demişim ya yine. Kart. Kart burada değil. Yukarıya çıkalım bir. Belki oradadır. Yukarısını da bir açayım belki. Buralarda. Aha. Burada mı? Yok ya, bu telefon numarası olan kartmış. Rahibe burada bug'a girmiş zaten. Yok, burada da yok. Arkadaşlar ben bu kartı bulup geliyorum. Ben bu kartı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, kartı buldum. Buradaymış. Kilit kodu diye geçiyormuş ama hiç sorun değil. Eğilelim. Geçelim. Kalkalım. Şimdi şu kodu buraya okutalım.
Makasımızı aldık. Şimdi yukarıya çıkacağız. Aa, ama bir şey unuttuk. Rahibe orada bug'a girdi. Biz onu nasıl çağıracağız? Hakikaten Rahibe orada bug'a girdi. Şurada bug'a girdi. Biz bunu nasıl çağıracağız? Onu biraz itmeye çalışayım ben. Hadi git. Aha, nereye girdim? Ben nereye girdim? Şu çekmeceleri kapatayım abi. Yine mi gitmiyorsun? Yok. Abi o zaman ben videoyu durdurayım. Bunların hepsini tekrardan yapayım, geliyorum. Arkadaşlar ben normalde hepsini yapıp geri gelecektim ama farklı bir görev geldi. O yüzden arkadaşlar bu videoyu bugün bitiriyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.